Ne olacak? Zalimler için yaşasın cehennem.
Ne yazmak istiyorsun mesela? Önce aklında tasarla sonra.
Öncelikle e, duygulara tercüman olabilmek, insanların duygularını yansıtmaları için ve daha da önemlisi ve asıl amacımız e, Kudüs meselesini, Aksa tufanını, Gazze'yi ve orada Filistin'de yapılan zulmü gündemde tutmak. Bu etkinliğimizin asıl amacı bu ve insanlar da bu vesileyle duygularını duvarlara aktarmaları.
Bu etkinliği düzenleyen kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Bizler Müslümanlar olarak Filistin ve Gazze'yi hiçbir zaman gündemlerimizden düşürmememiz lazım. Çünkü olay bu kadar sıcakken onları unutturacak şeylerden uzak kalmalıyız. Dolayısıyla bu ve buna benzer etkinlikleri bekliyoruz. Rabbim bu kardeşlerimizin yardımcısı olsun.
Yani Gazze için bir etkinlik düzenlemişler. Çok hoşuma gitti. Bir şeyler yazmak istedim. Ben de e, Gazze'de ölen bir mühendisin galiba şiiriydi. Çok hoşuma gitmişti. Onu bu duvara yazmayı e, istedim, yazdım. Etkinlik çok güzel. E, içimiz yanıyor, içimiz kan ağlıyor Gazze için. Yap